Herkese merhabalar, Lezzetli Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere balon gibi kabaran patatesli yalancı su böreği tarifi vereceğim. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle 4 adet orta boy patatesi rendeleyelim. Ve 3 yemek kaşığı yağladığımız tavaya ekleyelim. Karıştırarak güzelce kavuralım. 5 dakika kadar kavurduktan sonra 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip 5 dakika kadar daha kavuralım. Bu tarifte patatesleri özellikle kavurarak yapalım. Haşlanarak yapılırsa bu kadar lezzetli olmayacaktır. Kavrulan patateslerimizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Sosumuz için 2 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım şişe soda ve 1 adet yumurtayı ekleyip güzelce karıştıralım. Ve sosumuz hazır. 5 adet yufkamızı alıyoruz ve ikiye katlayıp ikiye bölelim. Bütün yufkalarımızı ikiye böldükten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bir yufka bir kepçe sos olacak şekilde başlıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi bir yufka bir kepçe sosumuz olacak şekilde birleştiriyoruz. 3 yufka bittikten sonra sos eklemeden patates karışımı eklenir. Ve patateslerimizi güzelce yayalım. Patateslerimizi güzelce düzelttikten sonra tekrardan yufkamızı serelim ve ardından sosumuzu ekleyelim. Yufkamız bitinceye kadar bu işlemi yapalım. Tepsimiz hazır ve şimdi kesme işlemine geçiyoruz. Eşit şekilde keselim ve kalan sosumuzu ve en sonunda sodamızın tamamını üstüne dökelim. Böreğimizi tamamladıktan sonra vaktiniz varsa bir gece dolapta dinlendirip öyle pişirmenizi tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa hemen üstüne bir yumurta sarısı sürelim ve susam serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 30 dakika kadar pişirelim. Pişen böreğimizi fırından alıp dilimleyerek servise hazırlayabilirsiniz. Patatesin müthiş bütünleşmesiyle içi sulu dışı çıtır yemeğe doyulmayacak böreğiniz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.